Ne haber arkadaşlar? Bugün sizinle birlikte arkadaşlar kız arkadaşıma e, kışkırtma yapacağım. Kışkırtma. Hiç hayatımda kışkırtma yapmadım, yapacağız. Yapacağız.
Can Can bir şey diyeceğim.
Can
Can Can.
suyu bitirdin mi? Kuşu da çöp oldu artık, yere düştü.
Hadi video çekeceğiz de. Video çekeceğiz de.
Arkadaşlar can attı. Al oradan.
Metin Ali.
Neyse, kışkırtmaya devam edelim.
Ali. Gelsene.
Efendim?
Ya babam çok gel. Ne diyeceğim?
Ben aşağı kata iniyorum. Arkadaşlar aşağı iniyoruz. Aşağıda konuşacağım. Risk almaya gerek yok.
Aşağı inmeyin çocuklar. Gel burada otur gel.
Geleceğim bekle.
Baba anne seni görsün, tamam mı? Onların gözünde otur.
Arkadaşlar en aşağı kata ineceğim. Bir kat daha var. En aşağı kata ineceğiz. Falan filan işte arkadaşlar. Size anlatacağım. Burası iyi ya. En aşağı inmek gerek yok. Arkadaşlar efsane bir şey yapacağız. Arkadaşlar ona takılıp takılıp kaçacağım. Ve e, ben yapmadım deyip inandırmaya çalışacağız. Çıldıracak mı göreceğiz. YouTube'da olacak. Hayatımda hiç YouTube'a çıkmadı. Ve YouTube...
Anne kızıyor.
Tamam geliyorum. Çık sen. Tamam geliyorum.
Ya babam kızıyor.
Tamam geliyorum. Tamam.
Yürü git. Can Can çık.
Suçüstü yakalandık.
Can Can yukarı.
<laughs>
Düşecek sen düşecek.
Ne yapıyorsun acaba? Acaba? Suçüstü yakalandık. Neyse.
Otur kendine abicim orada bir yerde.
Kışkırtma başlıyor. Gizli çekim altında kışkırtma yakalayacak. Arkadaşlar yakalayacağım.
Kışkırtma arıyoruz. Allah aşkına kışkırtma yapacağımı biliyor bak. Ne yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Ya gidip suyunu çalacağım, bir şeyler yapacağım. Merhaba. <laughs> Dur bir dakika bırak. Aldım seni. Run. Dur, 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 dur. Çekecek bir şey bulacağım. Onu suçüstü yapıyorum. Gel lan.
Merhaba. Beni tanıyorlar mı? Tanımıyorlar. Hiç çekmedim ben.
Tanımıyorlar, tanımıyorlar, tanımıyorlar.
Kimse suyumu da aldım.
Kışkırtma nasıldı? Kışkırdın mı? Kışkırtma.
Arkadaşlar beni kötü duruma soktu. Ee, şimdi de suyumu kaçırdı.
Arkadaşlar merak etmeyin.
Ya, ya bir sus, kendimi tanıtacağım. Arkadaşlar.
Tanıtma. <laughs>
Bu arada diğer telefonu orada alırım.
Nerede?
Orada. Bir arkadaşlara kendimi tanıtayım. Bırakacağım zaten seni.
Tanıtma bence.
Ya
Gerek yok.
Metin'in diğer telefon bende.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz. Bye bye.